Hoş geldiniz. Herkes yerlerine olsun evladım benim. Muhteşem bir şekilde size arazi ölçme birimlerini anlatacağız.
Hocam like attım, derse girdim.
Zaten alan ölçme birimlerini yapmıştık. Şimdi arazi ölçme birimlerinde arkadaşlar ne kullanıyor? Melek Pekince ders boş falan değil, saçma ama Fast Raptor.
Aa.
Yerlerinize otur evladım. Muhteşem bir şekilde dersimiz başladı. Şimdi sizinle bugün öğreneceğimiz şeyler harika harika harika.
Elif Şahin, Mahmut Uyar, Ahmet Yalçın, Erkut Karaboğaz. Aynı zamanda Zeynep Oruç ders boş mu demiş hocam?
Herkes burada. Bu arada herkes arkadaşlar
Hocam Güzde Kaplan 23 Nisan'da ders olacak mı demiş.
olacak tabii ki. Yarın dersim olacak. Hiç merak etmeyin. Öğün yayınlarının 277-280 arasını açabilirsiniz arkadaşlar. Yani bizi takip etmek istiyorsanız
Türk Öğün Güven Çalış hocam Yağmur, Zeynep Mutlu, Zehra Elmaz, Yağmur Keskin.
buradan yapabilirsiniz. Buradan alan arazi ölçme birimlerini yapacağız sizinle. Ve aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı kitabı olan arkadaşlar da sayfa 187-189 arasını açıp bizi olan takip edebilirler diyoruz. Ve dersimize hemen geçiyoruz. Arazi ölçme birimlerinde zaten ar lafı var. Yani araziyi arla ölçüyoruz biz. Şimdi ne olduğunu anlatacağım, merak etmeyin. Bu arada bu dersi mutlaka WhatsApp'ta paylaşın ki bu arkadaşların, bütün arkadaşlar faydalansın.
Arazi olmak istiyorum hocam ben.
Hem sınıf grubunuzda paylaşın ki diğer arkadaşlarımız da bu dersten faydalansın diyoruz. Bu zor günlerde herkes birbirine destek olmalı diyoruz. Şimdi
Hep destek, tam destek.
bahçe, arsa, arazi gibi yerlerin alanını ölçmek için Tonguç Evladım benim arazi ölçme birimleri kullanıyor. Arazi ölçme birimlerini çok uzatmamışlar. Demişler ki ar diyelim demişler. Ne demek ya bu ar dediğimiz şeyin ne olduğunu biliyor musun?
İyi bari Allah'tan kolay bir şey yapmışlar.
Harika. Ar demişler. Yani bunlar ar. Ondan sonra Tonguç Evladım benim dekar. Ondan sonra Tonguç Evladım hektar. Bunlar çok sık kullanılan arazi ölçme birimleri. Mesela şu arazi kaç dekardır? Mesela dekar dediğimiz şey kullanılıyor. Veya kaç hektar arazi.
Bekar ne hocam?
Bekar başka bir şey, o başka bir şey tabii. Şimdi bak hektar, dekar ve arın ne olduğunu çok iyi mi? Bunlar kısaltmaları. Bu HA yazıldığı zaman hektar manasına geliyor. Bu dekar manasına geliyor. Ve bu da Tonguç Eren ar manasına geliyor. Şunu unutma Tonguç Eren Bey. Dekar aslında bizim mesela şu kadar dönüm arazi dediğimiz yerlerde de kullanılıyor. Yani dekar dediğimiz şey aslında dönüm demek. Yani bir dekar bir dönümdür. Şunu unutma. Bir dekar dediğimiz şey aslında bir dönümdür. Dolayısıyla arkadaşlar mesela arazilerde mesela işte 100 dönüm arazim var. Böyle şeyler vardı ya hani dizilerde falan çok görürsün zaten böyle şeyleri.
Oo.
İşte aynen holdingimizin 100 dönüm arazisini işte burada yol geçsin diye falan aynen Davaroğulları yok Hektaroğulları falan filan.
Varoşa. Davaroğulları.
İşte burada bir dekarın aslında bir dönüm olduğunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. En fazla bu kullanılıyor. Yani adam diyor ki 500 dönüm arazim var. O zaman ne kadar metrekare eder?
Arazi oğulları.
Hemen buna bakacağız. Şimdi Tonguç Eren Bey'im bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. Ar, dekar ve hektar en fazla kullanılan olduğu için bunlar arasındaki çevrimleri bilmemiz gerekiyor. Aynı mesela hani ne vardı? Kamile halam damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba vardı.
Merhaba merhaba.
Kamile halam damda, Mehmet dayım Camda merhaba merhaba vardı ya, hatırlıyor musun? İşte burada Tonguç Eren benim.
Evet hocam.
Burası hektometreydi, dekametreydi ve metreydi değil mi? Aynı onun gibi bu M'lerin yerine aslında R gelmiş. R, dekar ve bak burada hep R var. Hekta R, deka R ve R aslında şeklinde gidiyor.
Aa.
Dolayısıyla bu basamakları böyle hayal edersen, şimdi burada Tonguç'um her basamak yukarı çıkınca ağırlıklarımızı atmamız gerekiyor. O zaman ona bölüyoruz Tonguç evladım benim. Peki aşağı indiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Yuvarlanmamız gerekiyor. O zaman büyüyoruz değil mi? Aynı çığ gibi büyüyoruz. Dolayısıyla 10'la çarpmamız gerekiyor Tonguç evladım. Her bir basamakta. O zaman diyorum ki 1 hektar aslında 10 dekardır. 10 dekar da aslında 100 ardır Tonguç Eren Bey. Peki 120 ar kaç hektardır? Hemen bakalım. Buradayız. Nereye çıkacağız? Buraya çıkacağız değil mi? O zaman iki tane 100'e 10'a bölmem gerekmiyor Tonguç'um.
Evet hocam.
Bir defa ona versem bu gitti zaten. Bir defa da versem 1,2 hektar olur. Arkadaşlar muhteşemsiniz bu arada. Herkes burada Aylin Nilya, ondan sonra Necla Tanrıverdi, Demirhan Apaydın.
Hocam chat çıldırdı.
Evet gerçekten çıldırdınız. Niye bu kadar hızlı atıyorsunuz evladım yorumları? Bravo diyorum size. Şimdi alan ve arazi ölçme birimleri işte en önemlilerinden bir tanesi alanla arazi. Yani metrekare ile arın arasındaki ilişkine. Bunu hiç duydun mu Tonguç evladım?
Hiç duymadım hocam.
Hemen sana söylemek istiyorum. Bu acayip önemli. Acayip karşına çıkacak bir şey. Bir ar dediğimiz şey 100 metrekaredir. Yani şu bizim için artık dönüm noktası. Bir ar dediğimiz şey 100 metrekare.
Dönüm derken hocam kaç hektar?
Eren, evet, dönüm dediğimiz şey bir dönüm bir dekardır. O zaman hemen şöyle düşünelim. Bir dekar kaç ardı? Hemen söyler misin? Bir dekar, bir dekar. Kaç ardı? Hemen söyler misin bana? 10 ar değil miydi Tonguç'um?
10
O zaman 10 ar kaç metrekaredir?
1000 metrekare.
1000 metrekaredir. O zaman bir dekar bir dönüm değil miydi?
Evet.
O zaman bir dönüm dediğimiz şey aslında 1000 metrekare yerine geçer.
1000 metrekare.
Acayip önemli. Bir dekar o yüzden 1000 metrekaredir. Bu da çok fazla sıklıkla kullandığımız bir şey.
Hocam benim takip ettiğim dizide Arazioğulları'nın 2 dönüm arazisi vardı.
Arazi oğulları, tebrik ediyorum. Yani şey oğulları.
2 dönüm arazisi vardı hocam.
Neydi o bilmem ne oğulları şey dizisindeki, İnek Şaban'ın dizisindeki. Tebrik ediyorum. Tellioğulları, Seferoğulları harikasın.
Seferoğulları ve Tellioğulları.
Bir hektar dediğimiz şey de 10.000 metrekare oluyor. Ama en fazla çıkan şu ve şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hatta ben bunun yerine ne ezberliyorum biliyor musun? Bir dönümün aslında 1000 metrekare olduğunu ezberlesen daha da kıyak olur senin için. Bunu ezberleyeceğine diyebiliriz. Şimdi 180...
Bekar, firar bunların o konuyla alakası yok değil mi hocam?
Hayır, hiç alakası yok. 180 metrekare kaç dekardır? Şimdi bir kere şunu bilmemiz gerekiyor Tonguç'um. İlk başta bizim 180 metrekareyi gördüğümüz zaman ara çevirmemiz gerekiyor. İlk başta bu ne kadar ardır? Bak Ne yapmamız gerekiyor? Eğer sen metrekareden ara çevireceksen aslında 100'e bölmen gerekiyor. Dolayısıyla 180'i 100'e böldüğümüz zaman bu gitti, bir tane daha sıfır gitmesin, 1,8 ar etti. 1,8 ar kaç metrekaredir Tonguç? Kaç dekardır? Bak ar'dan dekara çıkıyorsun. Yani şöyleydi ya, ar, dekar ve hektardı. O zaman demek ki yukarı çıkıyorsun. O zaman 10'a bölmen gerekiyor. O zaman 0,18 dekardır diyebiliriz. Bravo diyorum sana. Bu arada arkadaşlarım mükemmel bir şekilde doğru cevapları veriyorlar. Gerçekten de muhteşemsiniz. Tonguç sınavda ne zaman cevap verin demiş. Mehmet çok yakında geliyor, merak etmeyin. Süpersiniz. Rüstem Nadir, ondan sonra Yağız Toplusoy. Tebrik ediyorum hepinizi. 23 tane ders var.
Evet hocam, Melis Uzun programa bakın demiş.
Programa bakın. Melis Tebrik. 12 hektara baktığımız zamansa hektardan metrekareye gitmem gerekiyor. Metrekareye gideceğim en güzel yol Tonguç evladım benim aslında ara çevirmek ilk başta. Hektardan ara çevirirken ne yapıyorduk? İki basamak aşağı ineceğiz. İki defa 10'a çarpmam gerekiyor. İki defa 10'la çarpacaksam ben bunu o zaman 1200 ar etti. 1200 ar kaç metrekaredir? Bak bir ar 100 metrekare olduğuna göre 1200 arsa 100'le çarpmam gerekiyor. 120 bin metrekare çıktı. 120 bin metrekare kaç dekametrekaredir? Bakın dikkat edin. Metrekarelerde de şöyle bir şey vardı. Metrekare burada, dekametrekare burada. Her bir basamak yukarıya gittiğiniz zaman aslında 100'e bölmeniz gerekiyordu. 100'e böleceksem o zaman bu iki tane sıfır gitti ve 1200 dekametrekare etti. Yani hepsini çevirebiliriz. Aslında yeter ki şu basamakları bilelim. Hemen sana göstermek istiyorum Tonguç Eren basamaklarımızı. Hemen bir basamak göstereyim sana. Evet, hemen şöyle diyelim. Bakın burada bilmemiz gereken bu screenshot alabilirsiniz. 3 tane basamak R'da var. Ar, dekar ve hektar. Buradaki her bir çıkış inişte çarpı veya bölü 10 yapıyoruz Tonguç Hanım. Burası çok önemli.
Aa.
Yukarı çıkarken bölü 10, aşağı inerken çarpı 10 yapıyoruz. Bu birincisi. İkincisi bir de ne vardı Tonguç Eren benim? Burada metrekareler vardı.
Metrekareler.
Harika. Alan ölçme birimleri. Bu metrekarelerde hepsini göstermek istiyorum. Çünkü hepsini görmüştük. Bak kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, ondan sonra metrekare, desimetre kare ve santimetre kare ve milimetre kare diyorum. O zaman her seferinde burada yaparken Tonguç Eren benim çarpı veya bölü 100 yapmamız gerekiyor. Yukarı doğru çıkarken bölü 100 yapıyoruz.
Kamile kamile halam halam damda damda metre metre.
Aşağı doğru. Aynen. Tebrik ediyorum. Burada birkaç şey daha bilmemiz gerekiyor. Burada Tonguç Eren benim bir dekarın Bir dönüm olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve bir arın 100 metrekare olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ama ben ekstradan da bir dönümün Tonguç evladım benim 1000 metrekare olduğunu biliyorum ve bunu da çok kullanıyorum. Onu da söylemek istiyorum. Bunları bilirsen artık her şeyi yapabilirsin. Yani bundan sonra artık kimse tutamaz.
Hocam elinizi çekerseniz screenshot almak istiyoruz.
Bunu SS alabilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem bir alan ve arazi ölçümünü aslında şunu screenshot alsanız yeterli.
Hocam Ahmet Özlü, Zehra Korkmaz, Zöhre Korkmaz pardon.
Harika bir anlatım oldu aslında. Şimdi geldik 16 dekar kaç metre?
Hocam avuç içinizi açarsanız parmak izinizle screenshot almak istiyoruz.
Tonguç abi 16 dekar 16 dönüm değil mi Allah'ını seversen?
Evet.
Ne demiştik? Bir dönüm 1000 metrekare değil miydi? O zaman dönümü metrekare çevirirken 1000'le çarpıyorum. 16.000 metrekare al sana 2 saniyede bulmuş oldum. Şimdi geldik birazcık antrenman yapalım. Arı hektara çevireceğiz. Aşırı basit. Hemen bizim yaptığımız şey ne verdi? Arı hektara çevireceğiz. O zaman ne yapmam gerekiyor benim? Buradan yukarı doğru çekeceğim. İki basamak yukarı çıkacağım. O zaman iki defa 10'a böleceğim. O zaman diyorum ki 270'in bu sıfıra gitti. Bir de buraya 2,7 haline geldi. Bak 270 küçülürse 27 olur. Birazcık daha küçülürse 2,7 olur. Birazcık daha küçülürse 0,27 olur. Bak 270 var ya Tonguç'um. Herkes bunu karıştırıyor. 27 daha küçüktür. 2,7 daha küçüktür. 0,27 daha küçüktür. Yani bak gittikçe küçülüyor değil mi? Ama hep 2 ve 7 sayıları var değil mi Tonguç Evladım?
Evet hocam.
İşte büyürse ne olur? 2700 olur mesela. İşte bak bunu herkes anlaması gerekiyor. Yani bir basamak küçüldü. Bir basamak daha küçüldü. Bir basamak daha küçüldü. Bir basamak daha. Ya 10'a böldük. 10'a böldük. Yukarı çıkarken 10'la çarpıyoruz. 10'la çarpıyoruz. 10'la çarpıyoruz. 10'la çarpıyoruz. Bunu herkes çıkması, basamak kavramını anlaması gerekiyor. Dekarı ara çevireceğiz. Dekarı ara çevireceğim. O şu an aşağı gitmem gerekmiyor Tonguç'um. O zaman 10'la çarpacağım.
Evet hocam.
O zaman 0,38'e 0,38'e aslında bir büyüttüğüm zaman 3,8 olur. Bir defa büyüttüğüm zaman 38 olur. Bir defa daha büyüttüğüm zaman 380 olur. Böyle gider. Ben bir defa büyütecektim. Dekardan ara gideceksen. O zaman ne yapmam gerekiyor? 3,8'e getirmem gerekiyor. 3,8 diyorum. 3'ü, 3 hektarı metre. İşte burada artık bu babalar giriyor devreye. Çünkü 3 hektarı ilk başta ara çevirmen gerekiyor ki metrekareye çeviresin. Çünkü metrekare istiyor bizden. 3 hektarı ara çevirmek için iki basamak aşağı ineceğim. O zaman iki defa onunla çarpacağım. O zaman 300 ar etti mi Tonguç'um? 300 ar kaç metrekaredir? Ne demiştik? 1 ar 100 metrekare ise 100'le çarparaktan kaç metrekare olduğunu bulurum. O zaman 300'ün yanına iki tane daha sıfır koyarsak 30.000 metrekare eder.
Hocam Sevda Özkök, Irmak Ersöz, Naz Emir, Hüseyin Kılıç adımı bir kez bile okumadınız demiş. Mucizevi Uğur Böceği.
Arazi ile alanı niye karıştırdınız demiş. Arazi ile alanı karıştırmamız gerekiyor.
Arazi alanı. Karşılaştırın.
Karşılaştırmamız gerekiyor Tonguç'um. İşte şu kavramlar bize destek oluyor. Arazi ile alanı. Çünkü aslında arazi de bir alandır. Yani bir mesela ne denir ona? Bir arazi aslında metrekare cinsinden de hesaplanıyor. Mesela Türkiye'nin yüz ölçümü bilmem 500 milyon kilometre, 100 milyon kilometre falan. Kilometre kare söylüyorlar bak. Ama bunu hektar şeklinde de söyleyebilirler, onu da söylemek istiyorum. Mesela şu kadar hektar orman yazdı, şu kadar ar orman yazdı falan filan diye dediler. 4500 metrekare dönüme çevireceğiz. Al sana bir dönüm 1000 metrekareydi. O zaman 1000'e bölmem gerekiyor. İki tane sıfır gitti, bir tane daha küçülürse 4,5 olur diyoruz. Bak tekrar söylüyorum, 4500'ü bir küçültürsen 450 olur. Bir daha küçültürsen 45 olur. Bir daha küçültürsen 4,5 olur. Bir daha küçülten 0,45 olur şeklinde ilerliyor. O zaman kaça bölmem gerekiyor? 3 defa küçültmem gerekiyor. 1, 2, 3. O zaman 4,5 şeklinde bu basamak kavramını yapabilirsiniz.
Hocam ödevimiz nedir?
Evet, şimdi artık bir tane şey sorusu yapalım sana beraber. Yeni nesil sorusu yapalım. Arif dayının dikdörtgen şeklindeki tarlasının kenar uzunlukları 200 metre ve 150 metredir demiş Tonguç.
Hocam Kaan Yakacık, Deniz Kuş, Irmak Kim, Ayşe Nazcan, Furkan Bayram, Serpil Yalçınkaya,
Bu doğru cevap yapan arkadaşlarımızın hemen adlarını yazalım.
Hacı Boğatekin, pardon Boğatekin, Zeynep Arslan. Hocam cevaplar gelmedi hala. Yapamıyorlar hocam. Sorular zor mu? Biz niye yapamıyoruz?
Hayır, zor değil. Bak, dikdörtgen şeklinde bir arazisi varmış. Bunun kısa kenarı 150'ymiş. Bunun da 200'müş değil mi Tonguç'um? Bu tarlanın 10 dönümlük kısmına buğday, 120 ağırlık hepsini karıştırmış bak pislik olsun diye. Hemen biz bunun bir alanını hesaplayalım. Alanını hesabını kısa ile uzunun çarpımı.
Arazi olmak istiyorum hocam.
150 ile 200'ü çarparsam Tonguç'um aslında bunun alanı Tonguç abim 30 bin metrekare eder.
Niye herkes 4,5 yazıyor hocam?
30 bin metrekare alanı varmış. Maşallah adam gerçekten de iyi tarla.
Arazi oğulları.
Arazi yolları. Bu tarlanın 10 dönümlük kısmına. Şimdi hepsini metrekareye çevirelim. 10 dönüm dediğimiz şey kaç metrekaredir? Hemen bizim screenshot'ımızı getiriyoruz. Bir dönüm 1000 metrekare. O zaman 10 dönüm 10.000 metrekaredir Tonguç evladım benim. 10.000 metrekarelik kısmına buğday. Zaten buğdayın renginde yazdım gördüğün gibi. Süper. Şimdi demiş sonrasında pamuk ekmişti. Pamuğun rengini bilmiyorum artık, o yüzden siyah yazacağım. O 120 arlık kısmına ise pamuk ekmiştir. O zaman 120 ar. Şimdi bir ar kaç metrekareydi alanı istersen? 100 metrekare. O zaman 120 arda 100 ile çarparak bulabilirim. 120'nin yanına iki tane sıfır ekleyelim. 12.000 metrekare kısmına da pamuk ekmemiş mi Tonguç Eren Bey? Şimdi sonrasında diyor ki adam bize tarlanın kaç dönüm alanı boş kalmıştır diyor.
Evet hocam.
O zaman 30.000 metrekareden 10.000, 12.000 daha toplam 22.000 metrekaresi dolu buğday ve pamukla. O zaman 30.000'den 22.000'i çıkartırsam kaç kalır Allah'ını seversen? 8.000 metrekare kalır. Bize ne sormuştu? Kaç dönüm kalmıştı? Al işte sana. 8.000 metrekare kaç dönümdür? 8 dönümdür.
Hocam bir arkadaşımız bilmiş ama ismini okuyamıyorum yani.
Çünkü 1 metrekare 1000 metrekare.
Çünkü sadece
Harika. Bir dönüm 1000 metrekare diyoruz.
ismini Bahadır diyelim hocam. Çünkü direkt telefon numarasını da yazmış.
Evet, muhteşemsiniz Bahadır diyoruz. Tebrik ediyoruz. O zaman öğrendiklerimizi anladınız. Şimdi ödevimizi vermek istiyorum Tonguç Eren benim. Taktikli kitabımızdan, arazi ölçme birimlerinden sayfa Tonguç Eren benim 126'yı açıyorum sana. Alan ve arazi ölçme birimleri testimiz vardı. Hatırlıyorum artık Tonguç Eren benim. Dolayısıyla alan ölçme birimlerinde test 26'yı yapmanı istiyorum.
Bunlara nereden ulaşabiliriz hocam?
Burada arazi ölçme birimleri de var. Bunların hepsi iyi butona ulaşabilirsin Tonguç'um. Zoru Bankamızdan da Tonguç Eren benim. Hemen şöyle düzenleyelim. Zoru Bankamızdan da hemen bakıyoruz. Sayfa 128 açıyorum seninle beraber. 128 hemen buradan açtık. Alan ölçme birimleri, bak alan ölçme birimleri yani test 24'ü yapmanı istiyorum Tonguç Eren benim seninle beraber. Aynı zamanda Dinamo Soru Bankası'ndan da alan ve arazi ölçme birimleri test 58, hatta Tonguç Eren benim şöyle yapalım. Test 57'yi de yapmanı istiyorum seninle beraber ve aynı zamanda 0'dan 6'dan da Evet, tebrik ediyorum.
Zoru Bankası'na verdiniz mi hocam?
Zoru Bankası'na verdim Tonguç Eren Bey'im.
Tamam.
0'dan 6'dan da sayfa 74'ü yapmanı istiyorum Tonguç Eren Bey'im. Hemen göstereyim sana. Al sana alan ve arazi ölçme birimleri. Bu sayfayı yaparsan muhteşem olacak. Hadi bakalım şimdi soru çözümüne geçelim.
Sağ olun hocam.
Merhaba arkadaşlarım. 6. sınıf matematik arazi ölçme birimleriyle karşınızdayım. Bir söz vardır arkadaşlar. Lisede 9. sınıf, ortaokulda da 6. sınıf gerçekten önemlidir. <clears throat> Ve 6. sınıfın bence en önemli konusunu çözüyoruz. Lütfen çok dikkat edin. Yani bu konuyu ileride öğrenmek daha da zorlaşabilir. Lütfen burada öğrenin ve bitirin. <clears throat> Şimdi bakalım. Hektar, dekar, dönüm. Hemen sizin için yapayım. Tekrar hatırlatayım. Burada bir hektar var. Hektarın altında ne var arkadaşlarım? Dekar var. Dekarın altında ne var? Ar var. Şimdi sevgili arkadaşlar ar neye eşitti? 1 ar. 1 ar 100 metrekare. Hemen yazıyorum. O zaman gelelim. Ar'dan dekara, <clears throat> bir dekara da bakalım. Dekara bakılacak olursa 1 dekar 10 ar'dır. 1 dekar 10 ar'dır. 10 arsa o zaman 100'ü çarptık burada sevgili arkadaşlarım. Buradan da ne oldu? 1000 metrekare oldu. Gelelim buraya, hektara gelelim. Hektarda da ne yapacağım? 100 ile çarpacağım ara gitmek için. O zaman 100 ar'dır. Metrekareye çevirmek için 100'ü de çarpıyorum. Buradan 10.000 metrekare bulunur. Ama en güzel şey ne biliyor musunuz? Dekar, <clears throat> dekar dönüme eşittir. Bakın bu konunun en önemli ayrıntısı bu. Dekarın dönüme eşit olması. Eğer bunu iyi aklınızda tutarsanız hiç işlem hatası yapmazsınız. Haydi başlayalım. Ne diyor? 1 hektar neymiş? Arkadaşlar aşağı indiğim zaman ne yapıyordum? Yük alıyordum. Hani ne yapıyorum ben? Aşağı iniyorum. Aşağı indiğim zaman attığım yükleri alıyordum. Çünkü aşağı inmesi daha rahat. O zaman ben buraya ne diyorum? 10 dekar. Devam edelim. Bir de ne demiştik? Dekar neye eşitti? Dönüme mi eşitti? O halde buraya da çok kolay bir şekilde yazdım. Ve cevabı D buldum. Var mı D diyenler? Bakıyorum hemen. Hemen bakıyorum. Anıl, Tuğçe, Tunç. Aferin arkadaşlarım. Kevser biraz daha dikkat et. Yusuf, Melih biraz daha dikkat et. Evet, hemen altında ne var? Melek açık göz. Açık göz, bravo. Geliyorum buraya. Tonguç Ağa'nın 150 hektarlık arazisinde 300 büyük baş <laughs> hayvan otlamaktadır. Buna göre her bir <clears throat> büyükbaş <clears throat> hayvan otlaması için ortalama kaç metrekare alan düşmektedir? Hektardan ben ne yapayım? Hektardan hemen ara geçelim. Hektarımız burada.
Altında neyimiz var? Dekar. Dekarın altında ne var? Ar var. Alalım yüklerimizi. Yokuştan aşağı inmek denizde. Ya yokuştan ne? Dağda. Dağda. Dağdan aşağı inmek ne olur? Daha rahat olur o zaman. 150'yi ne yapıyorum? Hemen yüzde çarpıyorum. Sonuna iki tane sıfır atıyorum. Şöyle oldu. Yani 15.000 ar oldu. Hemen bunun yanına ne yazalım? Bir tane ar neye eşitti? 100 metrekare eşitti. O halde <clears throat> bunu ben ne yapayım? Metrekareye çevirmek için sonuna iki tane daha sıfır atayım. 3 tanesi zaten vardı. 2 tanesini de attım. Şuradan ayırayım. Şuradan ayırayım. Ve ne buldum? 1.500.000 buldum. Ne diyor? 150 hektarlık arazisinde 300 büyük baş hayvan otlamaktadır. Yani 300 tane hayvan için ne oluyormuş? Şu. O zaman bir büyük diyor. Şöyle sevgili arkadaşlar, x'le çarpım durumunda olanı böleceğiz. O zaman hemen şurada böleyim 300'e, sıfırlar gitti. Bir sıfır daha gitti. Bununla sadeleştirdim. Buradan kaç geldi? 5 mi geldi? O halde 5000 metrekare düşüyormuş. Ve geçelim diğer sorumuza. Var mı cevaplar doğru? Evet, bakıyorum. Ayşe Demirci, Kemal, Kayra. Devam edelim. Hilal biraz daha fazla çalış. 12 dönümlük. Hemen hatırlayalım. Dönüm neye eşitti? Dekara. Bir dönüm. Bir dönüm. Bir dekar. Şöyle biraz daha düzgün yazayım. Bir dekar. Bir dekarda 1000 metre kareydi. Şimdi bakalım. Şöyle, şöyle. Bunların üçü birbirine eşit. Eş düşünebilirsiniz. 12 dönümlük tarlanın 1 bölü 4'üne buğday. Haydi 1 bölü 4'ünü yani çeyreğini alalım sizinle. Neydi? Bu arada 12 dönüm oluyor. Bir dönüm 1000 metrekare ise 12 dönüm 12.000 metrekaredir. Hemen yazayım buraya. 1 bölü 4'ünü bulmak için 4'e bölüyorum. Ben hemen arkadaşlar ne yapacağım? Pratik ya. Ne gerek var uzun uzun yollara bölmelere. Buradan ne geldi? 3 geldi. 3 ile 1000'i çarptık. 3000 oldu. O zaman buğdayımızı bulduk. Buğday 3000 metrekare. Geçelim sizinle neye? Nohuta. Hemen bakıyorum. O zaman 12.000'in neyini alalım? Şuraya yazayım hemen. 12.000'in 2 bölü 3'ünü alıyorum. Sadeleştireceğim. Ben soruları uzun uzun çözmeyi sevmiyorum. Hızlı ve öfkeli yapalım arkadaşlar. Buradan 4, 4 ile 2'yi çarptınız 8. Buradan da 8000 geldi. 8000 metrekare. Bir de ne diyor? 8 arlık değil mi? 8 ar. Ar neye eşitti? 100 metrekareye. O halde 8 ar neye eşittir? 800 metrekare eşittir arkadaşlar. Ne yapalım? Hemen bunları toplayalım ve 12 dönümden yani 12.000 metrekareden çıkartalım. Hemen şuraya yazayım.
12.000 metrekareden çıkartalım. Topluyorum. 3000 ile 8000'i topladım. 11.000. 11.800 oldu. Çıkartıyorum bakın. Gözlerinizin önünde çıkartıyorum. 11.800 çıkartalım. 0, 0. 10'dan 8 çıktı. Yandan bir onlu kaldı. 2. 1'den 1 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Ve kala kala 200. Var mı doğru cevaplar? Evet, doğru cevaplar havada uçuşuyormuş. Düşündüğümden daha iyisiniz. Bravo arkadaşlar. Muhammed, Nebil. Neymiş? Dama, Eli Mavi. Ne oluyor <laughs> Muhammed? Evet, geçiyorum diğer soruya. Bakalım. Ahmet Bey 6 dekarlık. Dekar biliyoruz. 1 dekar aynı zamanda 1 dekar bir dönümdü. Bir dönümde 1000 metrekareydi. 1000 metrekare. O zaman bakalım. 6 dekar 6 dekar 6000 metrekare. Bakalım neler yapacağız burada. Ne diyor? Emlak danışmanı kendisine iki farklı satış. Ahmet Bey 6 dekarlık arazisini, yani bir araziniz var, değerlendi. Ondan dolayı emlak danışmanı da geldi. Dedi ki sen bunu bana sat. Şimdi bakalım, eğer Ahmet Bey matematik biliyorsa buradan karlı çıkacak tabii ki. Arazinin metrekaresini 50 TL'den satmak. Duralım. O zaman kaç metrekare vardı? 6000 metrekare vardı. O zaman bakalım buradan kaç para gelir? 6 ile değil mi? 6000 ile 50'yi çarpacağım. 6 ile 5'i çarptım. 30. Haydi sizinle sayalım. Kaç sıfır vardı? 1, 2, 3, 4. 4 sıfırı da koydum. 1, 2, 3, 4. Şöyle ayırırsam üçer üçer sağdan 3 tane ayırdım. 300.000 TL. Oo, güzel para. Sağlam para. Araziyi her <clears throat> biri 300 metrekare olan 300 metrekare olan parsellere ayırarak her parseli 20.000 TL'den. O zaman bakalım 6000 metrekareden kaç tane 300 metrekare çıkar? O zaman ne yapalım? 300'e bölelim. Pratik yolumuz. Pratik yolları seviyorum arkadaşlar. Dayanamıyorum ben pratik bir şey görünce. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. 63'e böldünüz, buradan da kaç geldi? 20 mi geldi? 20 tane parsel. 20 tane parsel. Peki her parsel kaç paraydı? 20.000 TL miydi? O zaman ne yapıyorum? 20 ile 20.000 TL'yi hemen gözünüzün önünde çarpıyorum. Çarptım. 2 ile 2'yi çarptım. 4. Sonra da 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de sıfır atalım. 1, 2, 3, 4, 5. O halde ne oldu? 400.000 TL. Ahmet Bey eğer matematik biliyorsa tabii ki ikinci öneriyi kabul etmiştir. Bakalım kabul etmiş mi? Evet, ikinci öneriyi kabul etmiş. O zaman bakalım kimler doğru cevabı söylüyor? Bursalar, Furkan, Yağız, Tankut'u isteriz. Evet geliyor arkadaşlar. Tankut da gelecek. Zeynep. O zaman ne yapalım? Cevabımız ne oldu? 400 bin, 300 bin. O halde burada kaç para karımız var? 100 bin TL karımız var değil mi? Şöyle Bursa. O zaman ne yapalım artık? Ödüllü sorumuza geçebiliriz arkadaşlar. Ve geçiyoruz. Artık sorumuzla baş başasınız.